Sevgili akrepler, yükselen akrepler, yirmi bir Ekim saat on beş yirmi dörtte Terazi burcunun yirmi sekiz derecesine bir yeni ay gerçekleşiyor. Her zaman söylüyoruz, yeni aylar yeni başlangıçlar için çok uygun zamanlardır. Özellikle de hilal fazıyla birlikte. Ama on ikinci evimizde olan bir yeni ayda yeni başlangıçlar tavsiye etmeyiz. Daha çok değerlendirme, daha çok böyle içe çekilme, kendinle kalma, değerini sorgulama ya da işte psikolojik olarak seni ne rahatlatıyorsa onları yapma, yeni kararlar alma deriz biz. Şimdi sizin için de böyle bir süreç var. on ikinci ev daha böyle gizli kalmış, daha böyle arka plana attığımız, nasıl olsa çözerim dediğimiz tüm olayları şöyle bir iç yüzleşme yaşayacağınız dönem. Bir kere bunu söylemek istiyorum. Bu kötü anlamda değil lütfen, bazılarınız için gerekli hatta. Çok içinizde biriktirdiğiniz, belki de ağlamadığınız, ağlam, e, ağlamayı zayıflık olarak gördüğünüz bir dönemden geçtiniz. Şimdi baş başa kaldığınızda kendinizi sorgulamak, belki de ağlamak için, kendinizi iyi hissetmeniz için ne gerekiyorsa onu yapacaksınız. Yani ruhsal tedavi olabilir bu, psikolojik destek olabilir bu, bu bir arkadaşın desteği, bir ailenin desteği de olabilir. E, ama aynı zamanda kimilerimiz için de yurt dışı ile alakalı e, güzel gelişmelerin de olacağını söyleyebiliriz. Yani yurt dışında yaşayan akrabalarımız varsa, arkadaşlarımız varsa onların hayatlarındaki güzel gelişmeler olabilir. Ya da onların yapacağı kutlamalar sizleri çok daha iyi hissettirebilir. Ya da o kişiler sizlere sizi değerli hissettirebilir. Yani Ee, söylemek istediğim şu ki sinir sisteminiz, sisteminize siz de dikkat edeceksiniz. Konuşamadım. Ee, biraz çünkü dediğim gibi sizin için zor bir süreç olacak ama emin olun daha yenilenmiş, daha iç huzurunuzu bulmuş, daha dengede hissedeceğiniz bir Ekim sonu Kasım başı olacaktır diyorum. Güzel bir süreç diliyorum.